Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Hanker çiftinden aşk kokan görüntüler geldi. Evet arkadaşlar, biliyorum çok şaşıracaksınız. Sırlarla dolu Hanker çiftinin tatil fotoğrafı herkes tarafından merakla izlenecek. Tatil görüntüleriyle ekranlara gelmiş olan Hanker çiftini herkes çok seviyor ve çok beğeniyor. Onlardan mükemmel kareler gelmeye devam etmekte. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden mükemmel paylaşımları ben de sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Kanalımı takipte kalın. Sizler için mükemmel görüntüler paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.